Merhaba millet. Şu anda size Sassuolo'nun Serie A şampiyonluğu açıklamak için bir video çekmek istedim. Şu anda en son maçımı kazanarak şampiyon olmayı garantiledim. Ve haberler geldi. Tabii ki herkes çok memnun, çok mutlu. Size birazcık bunları gösterip belki bir sonraki maçı da bu videoya dahil edebilirim. Gördüğünüz gibi buradaki haberde Sassuolo win Serie A, yani olay bitmiştir. Şu anda kesinlikle garantiledim. Artık hiçbir şans yok. Son maçımda Lazio'yu yendim deplasmanda 2-1. Bu gerçekten benim için önemli bir galibiyetti. Çünkü yaklaşık 3 hafta önceden liderliği almış oldum. Burada görüyorsunuz 93 puandayım. Yani <laughs> gerçekten çok beklenmedik. Hiç. Yani belki aynı sezonu bir daha oynasam, şu anda sıfırdan açsam bu olmayacak ama arada olmuyor mu? Böyle şanslar oluyor. Yapacak bir şey yok. Her zaman şanssızlık olacak değil ya. Bir kere de şans bizim yüzümüze gülsün diyorum. Ve şu anda size sıralamayı gösteriyorum. İki kere yenilmişim. Biri Fiorentina'ya, biri Palermo'ya. Fiorentina'ya da geçen maçlarda yenildim. Yani sonlara yakındı. 3 beraberlik, 2 Roma, bir Juventus beraberliği. O efsanevi 3-3 Juventus beraberliği tabii benim içime çok yaradı. Yaklaşık 10 puan, 11 puanlık bir farkla şampiyon oluyorum. Fiorentina beni yenmeye başardı son maçlarda. Ama olsun. Şimdi şuradan hemen tabii Berardi, benim hayranı olduğum oyuncum, şeyi aldı. Derler lig en çok gol atan oldu. Gol krallığında birinci sırada. Tabii üçüncü sırada da Zaza var. En çok maçın adamı da tabii Berardi. En yüksek ratingde oynayan da Berardi. En çok asist yapan da Berardi. Gerçekten inanılmaz bir oyuncu. Hemen girip size göstermek istiyorum. Daha 20 yaşında ve skill'leri de yani bir Cristiano Ronaldo gibi değil. Tabii çok iyi skill'leri ama o kadar değil. Ve ben onu forvette oynatmadım. Sağ kanatta oynattım bütün sezon. Ona rağmen 31 gol atmaya başardı. Şuradan göstereyim. 28'i ligde, 3'ü kupada olmak üzere. 16 asist yaptı. 10 kere de şey oldu. Maçın adamı oldu. Gerçekten inanılmaz bir oyuncu. Şuradan devam edeyim. Diğer oyuncum Zaza yine iki tane şeyde gözüküyor. Peluso sol bek. O da çok iyi oynadı. Ve birinci olmamı sağladı bu ligde. Hemen son maçları göstereyim. En son galiba Napoli maçını göstermiştim. Orada bir 2-0'lık galibiyetim oldu. Sonra Cesena'yı kolay bir maçta yendim. Cagliari'yi kupa maçında yine yenmeye başardım ama Fiorentina'yı net bir şekilde kaybettim. Bu niye bu kadar böyle bir maç oldu onu gerçekten anlamıyorum, bilmiyorum. Ama ne yazık ki böyle oldu. Sonra Udinese'yi yenmeye başardım. Yine Cagliari'yi beğendim. Sampdoria'yı Yenmeyi güzel bir şekilde başardım diyebilirim. Çünkü bu maçın da bu kadar rahat geçeceğini beklemiyordum. Tabi burada gördüğünüz gibi Zaza ve Berardi'nin inanılmaz iki golüyle, ikişer golüyle kazanmayı bildik. Onlardan da bir kırmızı kart oldu. Maçın sonları yine nispeten rahat geçti. Bu maçta da Lazio'yu son dakika golüyle yendim. Yani bu maçtan az kalsın berabere kalarak şu anda bir hafta sonra atmış olacaktım şampiyonluk turumu ama son dakikadaki golle yenmeyi başardım. O yüzden çok mutluyum ve şampiyon oldum. Yani gerçekten inanılmaz. Hemen size en son kullandığım taktiği de göstereyim. Zaten genelde ben bu taktikle oynuyorum. Bazı maçlarda bu AMC'yi, DMC'yi çekiyorum. Zaten diğer videolardan da görmüşsünüzdür. Bu taktiğin dışına pek çıkmıyorum. Bu taktik bu sezon işe yaradı. Tabii duruma göre, maçlara göre buradaki bir sürü şeyi değiştirdim. Ama yani tabii her şeyin yanında şanslı olması gerekiyor. Şimdi isterseniz bir sonraki maça geçebiliriz. Bu maçı da yapalım. Chievo maçı. Arada bir süre varmış. Evet, Chievo maçı ile devam ediyoruz. Şimdi taktiği yapıp hemen küçük değişiklikler yapıp maça gireceğim. Zaten artık şampiyon olduğum için çok çok da dikkat etmeme gerek yok. Zaten Berardi de sakat. Şu Misroli'yi şöyle sağa alalım. Bu maç evimizde olduğu için acaba 3 forvetle mi oynasak? Şeyi ortaya alıp. Olabilir. Nasıl yapsak? 3 forvet mi oynasak? 3 forvet oynayabiliriz. Zaza sakat mı? Zaza sakat. Chievo'nun bir taktiğine bakalım hemen. Normalde nasıl oynuyorlar? Klasik bir 4-4-2. 3 forvet. 3 forvet belki işe yarayabilir. Bakalım maç içinde değiştiririz. Şöyle bir yapalım bu maçı. Nasıl olacak? Şöyle bir quick pick diyelim. Pavoletti Sansone'yi koydu oraya. Bu da olur. Okey. Şunları bir seçelim. İçinde şunlar olmak zorunda. Moving to channels. Moving to channels. Pavoletti. Riski pası kapat. Press yap. Misroli. Aynen. Aynen. Tamam. O zaman şunu da kapatalım. Ortadan gidelim. Direct değil. Kısa pas. Ve hızlı oyun. Presli oyun. Bastırarak bu şekilde oynayalım bakalım ne çıkacak. Evet. Tamam. Zaten çok çok önemli bir maç değil. Yenilsek de yensek de. Hatta Kiev'in beni yenmesi gerekiyor. Bakalım. Belli de olmaz. Yenebiliriz. Sorun değil. Onların düşmemesi için belki de yeniliriz. Çocukların eğer motivasyonu düşerse.
Tamam, artık maça başlayalım. Evet. Bakalım nasıl bir maç olacak. Tabii ki her maç olduğu gibi bu maçtan da galibiyet bekliyoruz. Çünkü buraya kadar inanılmaz bir sezon geçirdik ve şu anda karşımızda Chievo, düşmemeye oynayan bir Chievo takımı var. Evet, şu anda geldi. Evet, Pavoletti biraz ayağından açtığı için kötü bir pozisyon oldu ama pas iyiydi. Neyse. Evet, 15 dakika oldu. Sadece bir pozisyon gözüktü. Şimdi diğer pozisyon başladı. Top bizde. Flores sağ kanattan gidiyor ve topu kaptırdı. Şimdi kontratak olacak gibi gözüküyor. Ama defansım topu kapmayı başardı. Ve yine bir anlaşmazlık defansta. Az kalsın golü atıyorlardı. Defanstaki anlaşmazlık çok bariz bir şekilde gözüktü. Büyük olasılıkla bir motivasyon eksikliği olacak demiştim bu maçta. Bakalım bu pozisyonda yiyecek miyiz golü derken kapmayı başardık. Mistroli, Sansone ve yine kaptırdık. Kaptık. Evet, artık buradan çok ilginç yani tam gol pozisyonu olacağı yerde topu kaptırıp dönüyor. Ama neyse, şu anda korner attık. Pozisyon da böyle geçti. Nasıl motive edebilirim herkesi? Şu, evet, az kalsın yiyorduk. Şu pep talk'tan encourage edelim birazcık. Bir etkisi oldu galiba. Evet. Bir orta ve Peluso'dan. Peluso'nun orada ne işi var gerçekten? İlginç. O kadar. Yani. Neyse, gol goldür. Sağ bekimin yaptığı ortayla sol bekimin golünü gördük. Şimdi bir de korner. Evet, yine atak. Gol mü? Ante'yi bu sefer de <laughs> defansın ortasındaki adam atıyordu az kalsın. Tabii kornerler olunca böyle olması normal. Şimdi takımı böyle rahat oynatmak istiyorum. Bakalım, daha önce pek denemediğim bir şey. Şunu şöyle çekeceğim. Bunu böyle çekeceğim. Bunu da kapatacağım tamamen. Bunu da kapatacağım. Bunu da böyle çekeyim. Bunu da kapatayım. Bunu da kapatayım. Bunu da kapatayım. Hatta sert de oynamasınlar. Böyle sakin bir oyun söyleyeceğim. Ataking'i de kontrole çekebilirdim. Hemen onu da yapayım. Bakalım istediğim gibi kontrolü gerçekten tamamen elimizde bulundurabileceğimiz bir maça dönüşecek mi?
Yani belki nispeten daha az pozisyon olacak maçta ama genelde bizim topa hakim olmamızı bekliyorum bu taktik sebebiyle. Evet, pozisyon olmuyor ama şurada aşağıda gördüğünüz gibi genelde top bizde. Hemen şuradan statlara da bakalım. Possession 53-47 gözüküyor. Yani çok çok büyük bir fark yok aslında ama. Şimdi 70 oldu. Bir oyuncu değişikliklerine gidebiliriz. Derken bir pozisyon. Bakalım nasıl olacak. Evet, onların atağı gerçekleşiyor şu anda. Derken offside oldu. Yediğimiz gol sayılmadı. Hemen değiştirelim. Kimi alalım? Şu adamı alalım. Genç oyuncumuz oynasın. Başka oynatmadığım ve oynatabileceğim Floccari var. Onu da Flores yerine alalım. Maksat daha önce oynamayan oyuncular da biraz oynasın. Umarım iyi oynarlar tabi. Kendilerini göstermeleri için bir şans. Bakalım. Evet. Bu da tehlikeli bir pozisyondu. Ama yemedik. Tide'leri değiştirebilirim. Onun yorulmasının pek bir anlamı yok. Kim olsun? Jefferson mu alsak? Karca olsun. Hadi bakalım. Karca zaten pek memnun değil. Derken yine direkten dönen bir top. Ne yazık ki bu maçta pek iyi oynamadık. Yani özellikle taktiği değiştirdikten sonra böyle pasif bir oyun oldu. Tabii taktikleri oturtmak çok uzun sürüyor. Yani bir anda böyle bir hafif defansif taktiğe geçip şey yapmak, başarılı olmak pek mümkün olmayabilir. Ama şimdilik böyle devam ediyoruz. Maksat çok yorulmasınlar. Son 3 dakikaya girdik. 2 dakika. Bakalım maçın böyle bitmesini bekliyorum. Pozisyon bulmadan. Yani oradan kaleye vurdular. Barajdan döndü. Floccari derken yine kaptırdılar. Peluso kapmayı başardı. Bakalım güzel bir orta yapabilecek mi? Karja'ya ortaya iyi çıkardı. Aha. Güzel pozisyon. Ama kaleci tutmayı başardı. Sorun değil. 1-0 zaten. Bu sefer ciddi bir şekilde geldiler tekrar ama taca attık ve artık maçın bitmesi gerekiyor ve bitti. 1-0 sakin bir maç. Birkaç tane gol pozisyonu oldu tabii rakip takımın ama sorun değil. Ben özellikle böyle pasif oynattım takımı. Bakalım Juventus ne yapmış? <laughs> Inter'i 1-0'la geçmiş. Inter 9. sırada. Bundan sonra benim Inter'le bir maçım var. Böyle şimdi büyük olasılıkla artık bu sezonu bitiririm. Transferlere falan bakarım. Bir sonraki sezonun hazırlık maçlarıyla ya da açılış maçıyla tekrar dönerim diye düşünüyorum. O zamana kadar görüşmek üzere.